Ah, bu çevrim dışı olmuş.
Uzun zaman sonra hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu biraz güzel.
Bugün arkadaşım Zeki Barış'la birlikte, yani arkadaşlar onun kanalının adını bilmiyorum. Zeki kanalının adını söyle bizimkilere.
Arkadaşlar, benim kanalımın adını siz biliyorsunuz zaten. Benim kanalımın adı Beşiktaş Edit. Siz biliyorsunuz zaten benim takipçilerim biliyordur.
Arkadaşlar evet, oradan da bir abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Oradan da yayındayız. Arkadaşlar Zeki bugün ne konulu şey yapalım? Görevleri bitirme challenge yapalım mı?
Kupa kasalım bence.
Kupa kasalım hadi senin için. Arkadaşlar bugün kupa kasacağız Zeki Barış'ın dediği gibi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim Leon'umda Seli Leon var ve maksimum seviye benim Leon'um. Neyse, şimdi kupa kasmak için ideal bir karakter seçmemiz lazım.
Arkadaşlar ben eş aldım. Arkadaşlar arkadaşımın kanalına da abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar benim adım neden Kız Adı derseniz yorumlarda. Arkadaşlar size daha önce söylemiştim ben zaten. Arkadaşlar benim oyun bozuldu, bir şeyler oldu. Sonra öyle tablet mablet falan kastı adı yazarken. Şimdi arkadaşlar buradan 60 elması biriktirip değiştireceğim adımı. Kanalımın adına çevireceğim.
Arkadaşlar, ben de Grom'u seçiyorum.
Arkadaşlar Zeki yapar. Arkadaşım Zeki Grom'u daha yeni çıkardı. Ben krediyle açıyorum şu an.
Hadi. Haydi haydi, hazır ver Efe.
Tamam ya.
Hazır ver, hazır ver. Arkadaşlar, yorumlarda hangi kostümü almamı isterseniz o kostümü alacağım. Ama 299 taşlık olmasın. 299, 290.
Zeki sen de var ya full beleşçisin ha. Selamun aleyküm. Ya benimki nereye yaklaşıyor ya? Zeki ben öldüm, kaç.
Ben öleceğim, öldüm öleceğim. Allah. Kaçtım, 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 kaçtım.
Kaç kanka. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Saatimi takayım şu, dur şuraya. Tamam edeceğim. Hı, tamam. Sen neredesin Allah aşkına, gel lan buraya.
Yapma gel buraya, yapma.
Şimdi kestim seni.
Tamamdır. Allah. Kankası doğdu. Geber ya, Allah aşkına git geber ya.
Allah ben öldüm öleceğim.
Şu Amber da benim peşimde. Hocam kaça kaç dalıyorsunuz ya? Dayanacağım Zeki, merak etme.
Hadi ben geleyim ve onları alayım. Ben diğer maç Brawl'da gideceğim.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Abi kaça kaç dalıyorlar bu arada.
Bilmiyorum da neyse ben Brawl alırım.
O ne öyle ya? Suriye ordusu yemin ediyorum.
I bring you the gift of darkness.
Kostümü şaka var. Arkadaşlar bu arada ben kendimi almadım. Efsanevi Star hediyesinden geldi.
Legendary diye bir bağırıyor var ya Zeki. Star hediyesi. Star hediyesinden efsanevi gelince, Star hediyesinden efsanevi gelince Legendary diye bir bağırıyor.
You rubbish!
Abi
Tamam, seçeyim şu Leon'u bir. Arkadaşlar Leon'u ben daha yeni aldım ama birazcık kastım. Zeki sen yokken aksesuar aldım, klon aksesuarı.
benim abi
Benimkinin hiper şarj. Benim bir tek Edgar, benim Edgar'la Bull'un hiper şarjı var. Kanka benim 11.000'de 80 tane kredi var. Arkadaşlar size daha önce söylemiştim. BJK Edit. Arkadaşlar kanalı yanlış vermişim. BJK Edit'ten çekiliyormuş. Arkadaşlar yani arkadaşımın bu kadar fazla abone olmasında benim de katkım vardı. Var kanka. Her videoda senden bahsettim. Benim takipçiler bilir.
Ama
Artık zaten 3-4 tane takipçim var. 3-4 tane falan. 9 tane mi? Ne ara 9 olduk lan?
arkadaşlar hemen size söyleyeyim, 96 veya 99 tane.
Kanka sen 100 oldun ya. Kanka sen 100 oldun.
Biri abonelikten çıktı ya.
Allah Allah Allah. Hocam kaça kaç dalıyorsunuz bak. Kanka Maze var, kaç kaç Maze var.
Ne diyor ne? Ne ne?
Emz demedim, Maze Maze. O karakterin adı Maze.
Nereden abi ne?
<laughs>
Bak Bak Primo'nun canı çok az. Bunları alabilirim.
Chester, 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 Chester. O Chester sıkıntı. Ya biz de eksi aldık herhalde. Allah Allah.
Ben bir harita açalım ya. Dur soygun açayım.
Yes, soygunda iyiyimdir.
Soygunda ben ne
In my blood, in it to in it.
Kral ben mi? Lan şey ben miyim ya? Allah Allah. Oğlum sen... Oğlum Leri ve Levri'yi nereden buldun sen ya?
Aa, ben efsanevi açarken Leri ve Levri geldi önüme. Ben de hemen değiştirdim. Arkadaşlar bakın Beren.
Very nice. Time to take out the rubbish.
Ya benim oyun bozuldu Zeki, dalga geçme bak. Pearl'ü alacağım. Sen hayırdır Pearl? Sen hayırdır? Koçum sen hayırdır Primo? Zeki yardım et. Bizim baz oynuyor. Arka tarafta savunma yapmaya çalışıyoruz biz. Hele şükür gitti. Sen de gittin. Oy.
Time to take out the rubbish.
Siz hayırdır? Siz hayırdır? Şimdi ben sizin şeyinize dalmaz mıyım? Kasalarına.
I smell rubbish. Free my wee beasties.
Bizim kasa geberdi Zeki, Allah seni ne yapmasın.
Ben ne yaptım?
Direkt öne geçiyor.
I'm done.
Kasap onları.
I smell rubbish.
Doğdum ama bir şey yapamam artık. Geberdi bizim kasa.
Hemen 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 hemen. Senin yüzünden eksi bilmem kaç milyon oldu.
Ya he he.
Oo 99 taşmış. Oo 69 liraymış. Oo deli.
Oğlum kakaolu süt diye birisi var.
Var arkadaşlar ya.
Oğlum ben ne alayım lan? Barley alayım mı Barley?
Abi var ya.
Neyse kanka, benim şeyi bitirmem lazım videoyu artık.
Tamam.
Arkadaşlar videomuz maalesef bu kadardı. Arkadaşlar benim ekran kaydedicisi yüzünden. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.